Bu yıl ilk kez düzenlenen Lykos Yarı Maratonu, Pamukkale'nin güzel atmosferinde binlerce sporcuyu bir araya getirdi. Arnavut kaldırımı ve asfalt zeminin birleştiği, inişli çıkışlı bölümlerle zenginleştirilen parkur, yediden yetmişe koşuculara hem zorlu hem de keyifli bir maraton deneyimi sundu. Yarış öncesi maratona katılan sporcular etkinlik alanında uzman eğitmenler eşliğinde ısınma antrenmanı gerçekleştirdi. Pamukkale'de spor, tarih ve doğanın iç içe geçtiği etkinlikte muhteşem bir ambiyans yaşandı. Sporcular, UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alan Hierapolis Antik Kenti'nin atmosferinde koşarak adeta tarihle buluştu. Antik kent içerisinde yer alan motivasyon noktasında Denizlili baterist Burak Burhan maratonda koşan sporculara unutulmaz bir müzik konseri yaşattı. Yarışın ardından ise sporcular, Pamukkale travertenleri üzerinde yürüyerek hem doğal güzelliği yakından deneyimleme fırsatı buldu hem de doğal termal suların rahatlatıcı etkisiyle yarış sonrası dinlenme imkanı elde etti. Traverten manzaralı fotoğraf çekim alanında ise binlerce sporcu unutulmaz hatıralara imza attı.